Ayda bir adet tavuk döner az yiyerek bu gördüğünüz muhteşem saati, yani Watch G üç Elite Mate'e sahip olabileceğinizi biliyor muydunuz? Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen arkada da gördüğünüz gibi w w w nokta enteknoloji nokta com'a giriyorsunuz arkadaşlar. Dilediğiniz saat modelini seçiyorsunuz ki şu an elimde gördüğünüz muhteşem saat Watch G üç Elite Mate. Bunu seçtikten sonra taksitli alışveriş seçeneğine tıklayıp dilediğiniz kadar taksit yaptırabiliyorsunuz. Ee, ben tüyoyu verdim, artık satın almak sizin elinizde. Şimdi saatimize gelecek olursak arkadaşlar, altı milimetrelik tamamen orijinal kasa yapısıyla muhteşem bir ekranıyla bizleri karşılıyor. Zaten ekranın renklerine ve dolgunluğuna ben bayıldım arkadaşlar. Sizin de çok seveceğinizi düşünüyorum. Tabii ki böyle deri bir kılıfın yanında böyle gördüğünüz bir adet de tamamen metal çok şık bir kordonda kutu içerimizden çıkıyor. Ee, iyice meraklandırdıysam sizi, hadi gelin kutu içeriğine geçelim de şu saatin detaylarına bir bakalım. Arkadaşlar öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Sizlere Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir saat getirdim. Birazdan nedenini anlayacaksınız. Çünkü arkadaşlar bu saatimizde yok yok uygulaması çok iyi, kutu içeriği dolu dolu, kendisi zaten mükemmel. Şimdi zaten hemen en başta da gördüğünüz gibi inanılmaz renklere, inanılmaz renk doygunluklarına sahip çok güzel bir ekranı var arkadaşlar saatimizin. Çünkü ekranımız bir buçuk inçlik T F T Ultra H D ekran. Ayrıca dört yüz elli dörde dört yüz elli dört piksel olması da ekran çözünürlüğünü inanılmaz arttırıyor. Siz de her şeyi çok net, çok detaylı görebiliyorsunuz. Peki hemen şöyle saatimizi bir kapatalım arkadaşlar. Saatimizi kapattığımızda gördüğünüz gibi iki çeşit Always On Display modumuz var. Bu dijital modu, bir de böyle klasik analog modumuz var. Bununla da bitti mi arkadaşlar? Tabii ki bitmedi. Uygulamasının inanılmaz akıcı olduğunu şu anda sizler de görebiliyorsunuz. Peki bu uygulamadaki akıcılık neye bağlı arkadaşlar? R T X inanılmaz güçlü bir işlemcisi var. Bu güçlü işlemci sayesinde arkadaşlar saatimizin uygulamasına genel olarak performansı çok iyi. Telefonla da çok iyi bir bağlantıya sahip çünkü Bluetooth beş nokta sıfır sürümüyle geliyor. Yani olabilecek en iyi sürümlerden birisi. Aman ben mutfağa gittim, ben salona gittim, telefonum şarjda kaldı, bağlantım kopar mı kopmaz mı gibi düşüncelere kesinlikle ve kesinlikle mal vermiyor. Çünkü bağlantı asla kopmuyor arkadaşlar. Şimdi uygulama demişken uygulamaya birazdan detaylı gireceğim ama Wear Pro uygulamasını kullanıyor. Bu uygulamada gerçekten bu watchlar arasındaki en iyi uygulamalardan bir tanesi. Zaten saatimizin genel olarak özellikleri inanılmaz iyi. Kadranları çok güzel. Kadran demişken kadranlarını binlerce çeşit kadranı var arkadaşlar uygulamada. Hepsini tek tek göstereceğim birazdan. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bence en iyi ekrana sahip yuvarlak modellerden bir tanesi. Çünkü süper retina bir ekranı var arkadaşlar. Şimdi saatimizden genel olarak arama, konuşma yap- yapabiliyoruz. Tüm bildirimler anında geliyor. Sesli asistan Siri ve Google'la direkt entegre olarak çalışıyor arkadaşlar. Ayrıca şarja taktığımız zaman da başucu lamba modu olarak da kullanabiliyoruz. Ve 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 bir şey daha söylemek istiyorum. Bu saatle TikTok videolarınızı kontrol edebileceğinizi biliyor muydunuz? Arkadaşlar ya ben başka bir şey söylemek istemiyorum. Gelin hadi şu saatin kutusunu bir bakalım. Kutusundan neler çıkıyor önce onu bir görelim. Şöyle çok tatlı ve çok güzel bir kutumuzun olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kutu içerimizde dediğim gibi dolu dolu. Kutumuzu açıyoruz hemen. Burada saatimizin kendisi. Hemen bunu da açtıktan sonra şöyle güzel bir kitapçığımız var. Kitapçığımızın içine bir bakalım.
Şöyle upuzun güzel bir kitapçığı var. Bu kitapçıkta arkadaşlar ihtiyacımız olan tüm bilgiler mevcut ki bu ki bu kordonun da kalitesi oldukça yüksek. Şimdi gelin isterseniz şöyle saatimizin bir menüsünü tanıyalım arkadaşlar. Detaylı bir şekilde menüyü şöyle aşağıdan yukarı kaydırarak ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Bu arada çok farklı menü stilleri de var. Bu benim en sevdiğim yuvarlak. Şimdi buradan rehberimizi zaten erişebiliyoruz. Buradan arama yapıp arama cevaplayabiliyoruz. Ayrıca arama kayıtlarımızı da görebiliyoruz arkadaşlar. Fitness modlarımız var. Fitness modlarımız günde kaç adım attığımızı, kaç kalori yaktığımızı genel tablo olarak bize sunuyor. Spor modlarına da ayrıca geleceğiz. Demişken zaten spor modlarına da geldik. Dış mekan, kapalı alan, bisiklet sürme, egzersiz vesaire yüzlerce spor modu var. Şimdi gelelim spor modlarına. Spor modlarına tıkladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı farklı spor çeşitlerimiz var. Hatta ve şöyle bir şey göstermek istiyorum. İçine tıkladığımız zaman içerisinde de ayrılıyor arkadaşlar. Mesela tekerlekli sporlara girdik. Kaykay, paten, B M X vesaire vesaire, A T V, bisiklet, dağ bisikleti, motor, motocross gibi bir sürü de özelliğini bizlere çıkarttı arkadaşlar. Bu benim gerçekten saatte en sevdiğim özelliklerden bir tanesi oldu. Çünkü spor modları çok iyi. Kalp atışımızı ölçebiliyor, E K G'mizi çekebiliyor, tansiyonumuza bakabiliyor. Yani kandaki oksijeni ölçebiliyor derken arkadaşlar her daim yanınızda bir doktorla geziyormuşsunuz hissine kapılabilirsiniz. Çünkü ihtiyacınız olan hastanede sıra beklemeden bütün her şeyi yaptırabiliyorsunuz bu gördüğünüz akıllı saate. Müziğimizi kontrol edebiliyoruz tabii ki. Uyku modumuz var. Uyku modunu alınca bizi rahatsız etmeyin modları açılıyor ve telefonumuzun bildirimlerini almıyoruz. Klasik olarak kronometremizi görüyoruz arkadaşlar. Hava durumunu da çok detaylı ve güzel bir şekilde görebiliyoruz. Buradan birazdan göreceğiz. Uygulama üzerinden bir Q R kod atayabiliyoruz. Mesela Instagram adresimizin Q R kodunu buraya atayabiliyoruz arkadaşlar ve insanlarla tanışırken bizlere güzel bir kolaylık sağlıyor. G P S'imiz var arkadaşlar. G P S'te de uygulamadan gittiğimiz bütün mapleri buradan görebiliyoruz. Hemen birazdan buna da geleceğiz. Zamanımız var arkadaşlar. Diyelim ki bir yerde takılı kaldık ya da saati ve tarihi hatırlayamıyoruz. Telefonumuzu ayarlayacağız. Bir şey yapacağız. Buradan da direkt kendisi bize gösteriyor. Siri ve Google sesli asistanları direkt entegre olduğunu söylemek istiyorum. Bunun için de telefonumuzu bağlamamız lazım. Hemen birazdan bağlayacağız. El feneri modumuz var. Şöyle bir el feneri modumuzu aç kapı yapalım. Bakın burada gördüğünüz gibi aç kapı yapabiliyorsunuz. Açtıktan sonra da gerçekten çok ciddi ve kuvvetli bir ışığın olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ortam her ne kadar ışıklı olsa da ona rağmen ışığımız gözüküyor. Hatta şu an kamerada da bile parlıyor arkadaşlar ışık. Hemen şöyle bir geri gelelim. Hesap makinemiz var tabii ki. Bakın zaten ekran çözünürlüğümüzün çok çok iyi olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Hesap makinesindeki rakamlar çok detaylı ve çok güzel gözüküyor. Buradan telefonumuzu bul özelliği var. Benim gün içerisinde en fazla kullandığım özellik bu arkadaşlar. Çünkü telefonumu sık sık kaybediyorum. Buradan nefes egzersizlerimiz var arkadaşlar. Çok güzel meditasyonlar yaptırıyor bize. Bu konuda da destek oluyor. Metroda, metrobüste yaslan abicim arkana, aç bu egzersizini yap güzelce. Şimdi masaj aletimiz var. Masaj aletimiz şöyle açtığımız zaman arkadaşlar belli aralıklarla bileğinize titreşimler gönderiyor. Hemen şöyle bir sesini dinleyelim.
Ve gerçekten güçlü de titreşimler yolladığını söylemek istiyorum. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Özellikle böyle mouse kullanan arkadaşlar için gün boyu sabit bir şekilde bileğimizde tutuyoruz. E burada tabii ki oraya giden kan basıncının düşmesine sebep oluyor. Bu da bilek ağrılarına, eklem ağrılarına sebep oluyor. Bu yüzde yüz çözer demiyorum tabii ki ama bunu da düşünüp koymaları tabii ki iyi olmuş. Bizim faydamız olan bir özellik arkadaşlar. Daha fazlası varken neden daha eksiğine sahip olalım? Şimdi geri geldim. Geri sayımımız var. Hava basıncını görebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim odamın basınç değeri bin beşmiş arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş oldum. Bu da enteresan bir bilgiymiş gerçekten. Buradan telefon var. Şimdi ayarlar menüsüne girelim. Dilimizi değiştirebiliyoruz. Kadranımızı değiştirebiliyoruz. Ekran parlaklıklarımıza bakabiliyoruz. Titreşim yoğunluklarımızı ayarlayabiliyoruz. Ha ben çok titreşim istiyorum derseniz üçe alıyorsunuz. üçe alınca zangır zangır titriyor arkadaşlar. Güç tasarrufu modumuz var. Mod değişikliği var. Mesela akıllı mod ve izleme modu olarak bunları ayarlayabiliyoruz. Hemen geri geldim. Zil sesi ayarlarımız var arkadaşlar. Mesela gelen ayarlarda zil seslerimizi de buradan seçebiliyoruz arkadaşlar. Mesaj tonumuz var, alarm saatimiz var. Hepsinin zil sesini farklı farklı seçebilmek gerçekten çok iyi olmuş arkadaşlar. Tabii ki Watch'umuza şifre koyabiliyoruz ve fabrika ayarlarını sıfırlayabiliyoruz. Şimdi telefona geleceğiz. Mesajlarımızı da buradan detaylı bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Saat dilimimize mesela tıkladık. Abicim hangi saat diliminde olduğunu bilmiyoruz. Ya da dünya saat dünya saatlerini öğrenmek istiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada gerçekten bütün ülkelerin saatleri de mevcut arkadaşlar. Hangi ülkede şu an saat kaç bunu da anlık olarak görebiliyoruz. Bu da enteresan ve güzel bir özellik olmuş. Şimdi gelelim artık birazcık daha mobil uygulamamızı tanımaya. Şimdi geldik arkadaşlar mobil uygulamamızı tanımaya. Burada gördüğünüz gibi Wear Pro uygulamamıza görüyoruz. Zaten uygulamamızı açar açmaz bakın senkronize etti ve saatimizi olduğu gibi ekranında modeline kadar gösterdi arkadaşlar. Buradaki resim bile çok kaliteli. Gerçekten uygulama bakımından bayağı iyi bir uygulama ya. Çok detaylı yapmışlar. Şimdi herkesin en çok merak ettiği yer saat yüzüme geldik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yüzlerce farklı çeşit saat modülleri çıkıyor. Bunlardan siz dilediğinize göre, keyfinize göre birini seçebilirsiniz. Aşağı inemeyeceğim kadar çok fazla arayüz var arkadaşlar. Hatta bunların yanı sıra burada özel saat yüzü deyip kendi fotoğraflarımızı da saat yüzümüze ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu da gerçekten çok tatlı bir özellik olmuş. Mesela bu renkli olanı direkt eklediğim zaman buradan galeriden istediğim bir tanesini seçebiliyorum. Seçtiğim anda saatimizde senkronize ediyor. Bakın mesela kadran ittiriliyor diyor. İttirdiği anda da uygulamamız hemen saatimize şöyle bir bildirim gönderiyor. Gördüğünüz gibi bu bildirim bittikten sonra da kuruyor. Zaten kurulum sürecinde görmüş olduk. Burada ne görüyorsak buraya da aynısı bir anda gelmiş oldu arkadaşlar. Gerçekten uygulamanın çok hızlı çalıştığını ve saatle çok iyi senkronize olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi gelelim uygulamamızın diğer özelliklerine. Arama hatırlatıcısı var arkadaşlar. Aramalarımızı tabii ki görmek istiyorsak buradan bu özelliği de açıyoruz. Resim çekebiliriz. Bluetooth'ta bağlantı olduğu için gördüğünüz gibi burada kamera sembolümüzü gördü. Buradaki buradakinin aynısını buraya da çekebiliyoruz arkadaşlar. S M S'lerimizi hatırlatmasını tabii ki isteriz. Uygulama bildiriminden istediğimiz hangi uygulamanın bize bildirim gönderip gönderemeyeceğini de yine seçebiliyoruz. Bu da güzel olmuş. İstemediğimiz uygulamalardan mesela dilediklerimizi kapatabiliriz. Kalp atışlarımızı buradan görebiliyoruz arkadaşlar.
Düzenli olarak kalbimizi ölçtürmek istiyorsak bunu açıp istediğimiz bir zaman diliminde seçip buradan arkadaşlar kalp ritmimizi de görebiliyoruz. İşte az önce bahsettiğim Q R menüsü var. Buradan Q R'dan istediğimiz bir tane uygulamadan Q R oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Evet, burası saatimizin en iddialı yerlerinden birisi. Çünkü rehberimizden tam iki bin kişiyi ekleyebiliyoruz arkadaşlar. İnanılmaz bir sayı ve bayağı da başarılı. Şimdi buradan alarmlarımızı kurabiliyoruz. Ekipman bul dediği de arkadaşlar bakın hemen ötmeye başladı saatimiz. Gördüğünüz gibi ve saatimizi bulmamızı sağlıyor arkadaşlar. Ekran aydınlatmamızı bileğimize göre açıp kapatmayı da buradan yapabiliyoruz arkadaşlar. N F C ile birlikte bir şeyler ekleyip arkadaşlar güzel şekilde kullanabiliriz. Mesela apartmanınıza girerken N F C ile açılan bir kapınız varsa bunu da uygulamamızdan ekleyebiliyoruz. Hareketsizlik hatırlatıcı, su hatırlatıcısı yöntemlerimiz de mevcut arkadaşlar. Ben su hatırlatıcıyı genelde açıyorum. Su hatırlatıcı ile birlikte benim günlük su ihtiyacımı karşılamama da yardımcı oluyor. Şimdi uygulamamız da bu kadar arkadaşlar. Uygulamamız gerçekten çok güzel ve çok basit olmuş ve bu basitliğin yanında çok güzel de özellikler sunuyor. Saatimizle de alakalı söylemek istediğim şeyler benim bu kadar arkadaşlar. İsterseniz gelin şöyle bir aramalarını bir test edelim. Bakın gördüğünüz gibi burada çıktı. Şimdi arama özellikleri için arkadaşlar saatimizin ikinci Bluetooth'unu da açıyoruz. Buradan diyor ki hemen Bluetooth'la eşleştir beni diyor. Eşleştirdiğimiz anda uygulamaya geliyor. Hemen şöyle bakalım. İki aygıtımız bağlanmış mı? İki aygıtımız da bağlandıktan sonra arkadaşlar izin ver diyorum ve buradan artık Watch Audio'yu seçtikten sonra arkadaşlar hemen geliyorum buradan. Watch Audio'yu seçtikten sonra arkadaşlar buradan aramalarımı artık saat üzerinden gerçekleştirebileceğim. Hemen şöyle bir test edelim. Şöyle bir arayalım. Gördüğünüz gibi buradan aramaya tıkladığım anda ekranımıza düştü. Bakın ses seviyemizi görebiliyoruz.
Vodafone evde internet için yetmiş yedi tuşu.
Gerçekten güçlü bir hoparlörü var arkadaşlar. Bayağı sağlam arkadaşlar. Buradan da görebiliyoruz. Evet, arama yanıtlama testimizi de böylelikle gerçekleştirmiş olalım. Arkadaşlar ben saate gerçekten bayıldım. Saatin genel kondisyonu, genel görüntüsü inanılmaz iyi. Bu deri hissiyatı kordonu çok güzel ama içerisinden bu çıkan çelik kordon da ekstra bir güzel arkadaşlar. Saatimizin Always On Display özelliklerinin olması, renklerinin çok doygun, çok iyi olması, ekranın süper retina olması gibi gibi bütün özellikler arkadaşlar bu saati almak için bir etken haline geliyor. Ben bu saati çok beğendim. Siz bu saat hakkında ne düşünüyorsunuz? Umarım siz de incelemeyi beğenmişsinizdir. Bu tarz saatlerin incelemesinin devamı için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.